Ne yapıyorsun kız? Hop. Lan! Hayır hayır hayır, orada adam var, orada adam. La bebe. Beni şaşırttın.
Beni şaşırttın.
Senin
Ne? Oğlum bu bot değil, yok edici Salih. Hüh, Allah beni kahretsin. Video açılışı speedrun. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma videomuza biz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu video sizlerle birlikte PUBG Mobile'de solo vs squad bir şekilde her zamanki olduğu gibi mekanımıza atlayışımız gerçekleşiyor. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dolayısıyla sizlere çok teşekkür ederim şimdi.
Yavaş lan.
Oh my god. Bak ekran paylaşımı gidip gidip durma. Ay, yemin ediyorum bak. Ağzını burnunu yerim. Üst tarafta bir eleman var. Oraya her zamanki tuttuğu yere. Bak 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 tiplere bak. Hop. Ne yapıyorsun kız? İyi misin? Şöyle bir onu bir alalım abi. Orta taraflarda bir şeyler mi var? Hop. Şöyle bir alalım. Şaka yaptım, şaka yaptım. O adam orada kendini güvende zannediyor ama güvende değilsin. Oğlum ben bunu niye aldım?
What dedin gülüm?
Ne yapıyorsun kız? Tamam, hiç sıkıntı yok. Yakalamak tabancası çok güzel oldu. Kancası aslında ama tabancası diyorum. Şşş, oğlum zıplama. Oğlum zıplama lan. Orada var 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 var. Vere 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 vere. Yas gele gas gele gas.
Yas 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 kale.
Gas gele gas gas gele. Şş, mermim kalmadı koçum.
Senin kafanı.
Oğlum beni niye blokluyorsun ya? Allah Allah. Altıma sıçtım. Kendimi yaktım ya bir anda. Şş, bir şey yok. Mermin az olabilir olsan ama. Tamam.
Okay.
One tap. Mermin az olabilir olsan ama one tap atmayan da kendi bilsin yani bu iş. Ver bakalım şu sıcarelleyi. Scope çok önemli bir aracımız. Onu bir alalım abi. Bir de şuraya uçalım. Woohoo! Adamı gördün mü? Adamı gördün mü? Bak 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 bak. Tipe bak tipe. Aha. Nerede bunlar? İyi de. Şş, temiz fight da. Baba bunu atmamız için benim basketçi falan olmam lazım. Ya da roveşata falan atmam lazım.
Tamam, elimizden geldiği kadar abi. Elimizden geldiği kadar. Sea arkamda eleman. Hemen ona güzel bir şov hazırlıyorum. Kral. Giydiğin kostümden dolayı seni gerçekten bot zannettim. Fazla mermi harcamayacaktım ama. İyi, ben şunu basayım. O adam da oraya... Ne yapıyorsun lan? Tam bunu da aldık. Bas canı, bas canı, bas canı. Uzaklardan ateş edenler vardı. Onları da halledeceğiz. Hiç sıkıntı etmeyin arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım. Tabii ki de loot önemli bir faktör arkadaşlar. Şöyle yapalım. Hop, M416'yı tabii ki de alalım. Hemen şöyle yapalım. Şöyle reloadlamadan önce yukarı tarafa çıkalım, etraftan demeyeceğim yiyelim abi. Tamam, hiç sıkıntı etmeyin. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Tekrardan çıkarsın. Uzaklarda varlardı. Benim onları indiregendi yapmam lazım. Şurada biri mi var? Yok, bitkiymiş. Uzaklardan sıkanlar vardı, onu görmem lazım. Gördün mü lan? Vallahi gördüm. 3, 2 ya da dur şöyle yapalım. Uç bakalım. Beni mi arıyorsun? Kral buradayım ya. Uzaklardan bana bakıyor baba bak. Bak bak bak. Tamam, hallettik onu da. Gel seni de halledelim. Bana bak bana. Bana bakın. Hoppa. Çok güzel, harika. 13 leş. Süper start, süper start. Şu yukarıya tekrardan. Hoppa. Lan! Hayır hayır hayır, orada adam var, orada adam var, orada adam var. Kaç oğlum oğlum oğlum, kaç oğlum.
Oğlum sakin ol lan.
Aferin. Uzaklarda adam var, yemin ediyorum var ya, bizi cukkaya koyar bizi, yemin ediyorum. Ona bir şey yapacağım ben. Ona özel bir şov hazırlamam lazım. Oraya ne yapacağım bilmiyorum. Şurada adam var. Oğlum ben şu an acayip korkuyorum. O adam var ya, öyle bir pusu atıyor ki. Yemin ediyorum kendi arasında şu an çıkarsam beni burada da dütsünler falan filan diye oyun oynuyor olabilir. Ona benim ayrı bir dava uygulamam lazım. Ne yapacağımı da bilmiyorum açıkçası. Şöyle şuraya çıkalım bakalım bir. Şu 4x'i takalım. O adam hala orada olabilir. Bak korkuyorum. Bu beni korkutuyor işte. Bak normalde full rush oynuyorum ama o adamlar beni korkutuyor abi. Yapacak bir şey de yok. Basalım abi şu boostumuzu. Lup lup. İç abi, iç iç iç, şifa olsun. Oh. Gidiyorum arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. <laughs> Korkuyorum. Tamam, gitmiyorum. Gitmiyorum lan. Gitmiyorum. Sen deliysen ben de gitmiyorum hadi.
Sen deliysen ben de deliyim lan.
Nerede acaba o? Bak beni gerçekten korkuttun. Beni şaşırttın.
Beni şaşırttın.
O eleman bak burada da değil. O adam bana bir sürpriz hazırlayacak. Ne olacak ve gerçekten bilmiyorum ama. Şurada araba mı var? Aynen orada araba var. Ben o arabaya kadar gideyim. Yok mu benim atım, eşeğim, kuşum?
Yokmuş. Şu arabaya doğru gideceğim. Arabayla gezersem daha güvende hissedeceğim kendimi. Çünkü adam nerede olduğunu bileceğim en azından. Şu an her türlü her yerden damage yiyebilirim. O yüzden hızlı hızlı gitmek istiyorum. Bu arada videomuza like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Şu arabaya kadar bir ilerleyelim. 50 insan evladı var. Ben şimdi şu az önceki o merdivende gördüğüm adamın olduğu yere tekrardan bir gideyim abi. Var orada belli yani. Orada bana bir pusu hazırlamış, o belli. Ben şimdi şöyle bir etrafı gezeyim abi. Onu ben indiregandi yaparım zaten. Bak böyle gezeceğim. Adamın nerede olduğunu tespit edeceğim. Sonra radarları açıp adamı vuracağım. Olay bu. Ya da adam yoksa mesela şu anda adam yok. Evet ve gideceğim yani, bu kadar basit. Kesin orada bir yerdeydi ama var ya bak, içim cız etti şu an. Bir Toki pususu vardır arkadaşlar. Biliyorsunuz rank kasan insanların vazgeçilmez adresi. Toki'nin tepesine çıkalım. <laughs> Toki'nin tepesine çıkalım. Öyle insanlar vardır. Ve burada da var bak, burada kaldırma noktasına gelmişler. Burada bir şeyleri kaldırıyorlar. Bir bakalım abi neyi kaldırıyorlar.
Neye kalk? Nasıl kalkıyor?
Kontrol edelim şöyle bir. Neyi kaldırıyorsunuz lan?
Yok, nasıl kalkıyor? Ne kalkıyor?
Yo, bunlar kaldırmışlar zaten.
Ne oluyor anasını?
Tamam. Tamam şöyle yapalım. İlerleyelim abi biz buradan. Bir Toki tepesine bir bakalım mı? Hadi bakalım. Düt düt önemli. Beni şaşırttın.
Beni
Beni şaşırt. Oğlum şunlar ne ya? Şu yukarıya doğru bir şeyler yukarı. Ne bu? Lan. Benzinim bitti. Buradan yukarıya uçacağım. Oo, tepemde adam var. Tepemde adam var. Oh my god. Oh my god. Oh my god. What the bro? Önümde biri var. Önümde biri var. Bre. Ana yattığı yeri gördün mü la? Şunun tepesine yatıyor. Baba bak tipe bak. Vay pusucu hain. Eşşoğlu beş kulak. Ananı yakaladım şimdi senin çocuk bak. Adamın şeyine doğru süzülüyorum. Demek. Ne? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Niye demeyeceğim Edo? Yuh! Oğlum hala şunun tepesinde mi adam var acaba? Oğlum o adamı nasıl lootlayacağım ben? Bu adamlar beni patates yap... Ekmek arası oldum ki ben. Altımda da düşman var. Ekmek arası oldum. Aha aha.
Al şunları. Çok iyisin Oğuzhan. Oğuzhan çok iyi. Manyaksın. Bakayım koçum benim ya. Koçum benim. Yat abi şuraya. Bak bak bak, gördün o adamı. Bak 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 bak. Uf, çok iyisin. Çok iyisin Bayram. Bayram harikasın Bayram. Bayram gel ben sana vurayım. Gel ben de sana vurayım. Bayram. Fiu! Tamam. Öyle yok. Öyle yok. Öyle yok. Bayram o yasak. Yasak, yasaklı kelime, yasaklı kelime, yasaklı kelime. Sakın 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 Bayram öyle bir şey yok. Bayram onu çıkar aklından. Tamam mı? Şunu al. Hemen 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 çok hızlı çok hızlı. Seri loot, seri loot, seri loot, seri loot. Bayram özür dilerim ya. Vallahi Bayram anama küfür etse haklı şu an.
Senin ta ananı avradını.
Bir dakika. Aha, aha, aha. Tam çakır. Tamam. Harika. Tamam, harikayız. Harika. Çok iyiyiz. Harika. Oğlum ben manyak bir oyuncuyum. Ben harika bir oyuncuyum gerçekten. Başka var mı? Başka var. Şuraya sniper'la kullanabileceğim bir şeyler var mı? Aşağı tarafta bence daha da varlar ama ve lakin birazcık tedbirli oynamam gerekiyor. Çok hızlı oynadığımı düşünüyorum. Ben de buraya pusayım. Oğlum beni vuran o F-16 ne oldu füze? Vurdular mı havada radar Aha. Şu evin arkasından koşuyordu. Tamam. Hiç sıkıntı etme kardeşim. Sakin ol.
Hiç telaş yapma.
Önce bir sakin ol. Geldim. Geldim ya. Dert ettiğin şeye bak. Allah Allah. <laughs> Ben burnuma tüy kaç. Orayı da geç. Oğlum bu içeri... Harika. Harika. Müthiş. Müthişti. Müthişti. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Dikey şuna taktım. Attım bunu yere. 4x'i de kullanmayacağım. Normal 3 bulursam harika. Bulamayacağım. Şunu attım. Şunu attım yere. Başka bir şey atmam lazım mı? 7 tane fırıncının küreğini attım. 18 leş. Uzaklarda fightlar dönüyor. Bir yandan o tarafa da bakmak istiyorum ama oraya da bir yandan da nasıl gideceğimi düşünüyorum. Araba yoksa işimiz yavan arkadaşlar. Aşağıda arabamız var bizim şuradaki yerde ama o arabanın da benzini bittiydi. Aha. Eğilmine gerek yok.
Çünkü zaten seni gördüm. Şu an tek korkum farklı bir noktadan damage yemek olur. Çünkü götümü bu tarafa vereceğim. Önündeki düşmanları görebileyim diye. O beni üzer, gerçekten üzer. Arabam olmadığı için üzülürüm. Boost vaktinin basmanın vakti geldi. At var. İnek var ama o ineği kullanmayacağım demiştim. O ineği gerçekten kullanmak istemiyorum. Bir işaret fişeği çıktı. 16 beni adamdan sayma 15 de. Aşağı taraftaki araba zaten patlak şu anda. Alana o 1300 metre mi? Kafayı yer misin? Aha. İşte onda da bir scope olsaydı hızlıca değiştirmeye zımbırtısına girmeden spreyimi rahat bir şekilde atabilirdim ama. Damage. Damage ne? Pubg Mobile ya.
Ne? Ne?
Allah Allah, niye yazmıyor benim damage'imi ya? Hasta mıdır nedir? Oğlum bu adamda AVM mi var bana mı? Bu adamda AVM var. O AVM sesi değil mi? La bebe bak. Bir dakika kaldı, alana girmemiz lazım. Tabi arabam vardır, senin keyifler kekadır ya. Bu adamda AVM var ya. Ben söyleyeyim abi. Görmüyorum. Görmüyorum. Ben alana gidiyorum. Kendine iyi bak kardeşim. Seni ileride vururum. Lan ağzına tükürdü mü çocuğu? Sen ne yapıyorsun?
Ne dedin sen?
Aa, bot değil lan bu. Oğlum bu bot değil. Yok edici Salih. Salih yok, mahvoldum lan. Ne yapıyorsun oğlum? Yok edici Salih. Yok kanka ben gidiyorum bu arada. Herkes kendine iyi baksın. Vallahi bekleyemeyeceğim ya. Oğlum 1300 metre benim daha gitmem gereken yol var. Allah'a emanet. Kardeşim benim. Görüşürüz. İleride vururum. Yapacak bir şey yok. Bre. Ho. Ho. Koşturmaya devam abi. Koşturmaya da. İş güç koşturmaca. Bu videoya like atmanız lazım. Onu ben size baştan belli edeyim. Onu baştan bir söyleyeyim. Bu adamlar Yasnaya tarafındaysa Yasnaya'nın polis karakolunun tepesinde yatma olasılıkları da çok fazla. Bir o tarafa da kontrol etmemiz gereken bazı durumlar olabilir arkadaşlar. Turbomu harcıyorum. Oraya gidene kadar bir turbom daha yüklenir zaten. Hu. Yo.
Deli.
Aha. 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 Azıcık azıcık yüreğin varsa bana ateş edersin ya.
Yo. Ho. Yo.
Deli.
Ho. Ben bununla koşarken gene kesin ölürüm ha. Bak demedi deme. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum abi. Buraya park edeyim ben. Bir dur dur dur. Tamam. Arka tarafta bir adam olduğunu biliyoruz. Bu maç giderse kendimi yok ederim. Yok edici, yok edici. Neydi o çocuğun adı? Yok edici bilmem ne. Neydi onun çocuğun adı? Onun gibi olurum. Şöyle bir şey. Yo. Oğlum çocuk buradan bir yere gitti ama nereye? Haydi bul, bulabilirsin. Çocuk burada bir yerde şu an pusuyor ve şu an çok riskli. Aha tam altımda. Attığım bombaya bak. Püh! Allah beni kahretmesin. Orada. Sen nasıl yanmadın? Alo! Ne demek yanmadım? Oğlum, He! Ha vallahi böyle oldu. Bu. Be! Bu. Ne yaptın? Üfledin mi? Üf mü yaptın? Ne yaptın?
Sen kendini deli gibi yaptın ya.
Allah'ım bir pusucuya öldüm gene. Arkadaşlar bakın, bu odaya molotof attığınızı düşünün. Tamam, bu odaya molotof attığını düşün. Ve bu odada düşman yok değil mi? Belli yani. Bu odada düşman yok ya. Yok. Bu oda boş demek ki. Bu oda yok demek ki. Nasıl burada adam çıkabilir? Bu adam nasıl ölme? La ateşimi söndürdün. Ne yaptın? Okey. Arkadaşlar, bu ölüşümü yorumlar bölümünde nasıl değerlendiriyorsanız yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Şans mı? Bombanın, molotofun başarısızlığı mı? Yoksa orada yanmamasının imkanı yok. Bu bir saçmalık mı? Artık meşrebinize göre artık yorum yaparsanız çok sevinirim. Kaç kilimiz var bizim? 20 leş, 3145 hasar. 15 kişi vardı. Ya büyük ihtimalle 25, 26, 30'a kadar zorlayabileceğimiz bir maçken sıçtımın molotofu yüzünden neyse.
Telaş yapma, sakin ol. Yavaşça dışarı çık, kapıyı kapat.
Molotov yüzünden ufak bir sıkıntı yaşadık. Hiç sorun yok. Bir sonraki videolarda toparlarız diyelim. Videomuzu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.